Ekonomi pert olmuş, eğitim bitmiş, her şey bitmiş. Ekonomik bir kriz var. Atatürk sürekli kötüleniyor. Yani şurada özgür bir şekilde bu kıyafetlerle her şeyi alması hakkına sahipsek biz eğer atamız sayesinde olduğunu düşünüyorum. O şekilde. Daha bir sürü sebep var da.
Bir genç olarak nasıl görüyorsunuz geleceğinize? Umutlu bakabiliyor musunuz?
Umutla bakamıyorum. İnsanlar yani doyduğu mesleklere yöneliyorlar maalesef. Hayalleri olan değil de ekmek bulabildikleri mesleklere yöneliyorlar. O yüzden ben hemşireyim kendim. Ben İngilizce öğretmeni olmak isterdim. Ataması olmadığı için ben hemşire oldum. Çünkü binlerce kişi aldığı için, KPSS'den önü açık olduğu için hemşire oldum. Ama yani maalesef geleceği de iyi görmüyorum. Hani bu ülkede iyi görmüyorum. Pek çok şey kötüye gidiyor. Çok konuşan bilinçli insanlar hapiste duruyor. Cahil insanlar sokaklarda yürüyor. Ne söyleyebilirim ki daha fazla?
Vallahi hükümettekine vermem de öbürlerine düşünürüm yani. Biraz Özgür Özel'i yakın buluyorum. Artık siyasetten de bıktık. Yani sadece geçim, halk artık çürükleri bile topluyor yavrum ya. Taş eksen bitecek bir ülkedeyiz ya. Bu kadar olmaz yani. Çok zor, zor durumda insanlar. Bakıyorum da sadece sadece bakıyoruz yani. Bakıyorlar hep ya gene ben alabilenlerdenim. Alamayanları düşünüyorum ama işte.